Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün e, iki tane hadis-i şerif inşallah e, işlemeye çalışacağız. Kısa hadislerimiz. E, birinci hadisten başlıyorum. Kelime kelime yapalım. Ve an Ebi Musa, Ebu Musa'dan rivayete göre radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Kale, evet rivayet etti. E, Kale li, bana dedi ki diyor bu zat Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri en çok hadis rivayet eden yedi sahabeden biridir. O bilgiyi de paylaşalım inşallah. E, yedi sahabeden biri Ebu Musa el-Eş'ari. Kale li, li bana, kale dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam Allah'ın peygamberine olsun. Evet. Ne demiş? Ela edulluke. Sana göstereyim mi? Ela edulluke. Delle yedullu. Göstermek e, demek. E, Ela edulluke. Sana göstereyim mi? Neyi göstereyim mi? Ala kenzin. Bir hazine. Kenz hazine demek. E, min künuzil cenne. Cennet hazinelerinden bir hazine sana göstereyim mi dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kenz e, hazine dedik. Künuz cemisi çoğulu bu şekilde geliyor. Fekultü bunun üzerine dedim ki fekultü ben dedim bela göster ya Resulallah anlat dedim diyor. Kale buyurdu ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam la havle ve la kuvvete illa billah. Evet, cennet hazinelerinden biri neymiş? La havle ve la kuvvete illa billah zikri en kıymetli zikirlerden bir tanesi. Başka rivayette de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi bu zikri la havle ve la kuvvete illa billah cümlesini ne demek? Ee, Allah'ın güç ve kudretinden başka hiçbir güç ve kudret yoktur diye e, bunu bu muhteşem e, zikrullahı yapan kişi ne oluyor başka rivayette? Cennette kendisi için her okuyuşunda bir ağaç dikileceği müjdesi de var. Onu da sizinle e, paylaşmış olalım kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı da dert, sıkıntı, keder, stres ne varsa Allah'ın izniyle hepsini söker, atar bu e, zikrullah. Bir hadis daha e, paylaşalım, bitireceğim inşallah. Bu da çok çok önemli bir hadistir e, bizim için. Bakın, ma min abdin hiçbir kul yok ki yekulu fi sabahi kulle yevm ve mesa. Her akşam ve sabah, her gece bakın şu duayı yaparsa diyor. Bakın şimdi metnini okuyacağım. E, en sonunu okuyayım.
Hiçbir şey ona zarar vermez diyor. Günde üç defa bakın. E, İlla lem yedurruhu şeyün. Ona hiçbir şey zarar vermez diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne duası bu? Şurasını kayıt altına alabilirsiniz. Allah'ın izniyle Resulullah'ın teminatı var. Üç defa sabah akşam okuyana e, hiçbir şey bakın zarar vermez diyor. E, mahluklar, cinler, işte insanlar, hasetçiler, nazar, sihir, büyü Allah'ın izniyle tesir etmez. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semiyul alim. Bu duayı sabah akşam okursak Allah'ın izniyle bakın hadis sahih kaynaklarda geçiyor. Ebu Davud, Tirmizi, altı büyük hadis kitabından ikisinde geçen bir e, rivayettir. E, o şekilde bu hadisi de Hazreti Osman rivayet ediyor bakın. E, bu şekilde bunu kayıt altına alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Böylelikle bir e, ders daha yaptık. Rabbim e, yaratmış olduğu şeylerin şerrinden cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.